Amerikan ordusu terör örgütü PKK/YPG'ye askeri eğitim vermeyi sürdürüyor. Örgütün işgal altında tuttuğu bölgelerde yer alan Amerikan güçleri teröristlere silahlı eğitimlerine bir yenisini ekledi. Eğitim dün Deyrizor'da Amerikan güçlerinin konuşlandığı Koniko gaz sahası yakınlarında gerçekleşti. Eğitimlerin hangi ülkeye ait tanklar üzerinde verildiği ise öğrenilemedi. Onlarca PKK-YPG'li terörist tank eğitiminin dışında Amerika yapımı TOW tank savarların kullanımı hakkında Amerikan askerlerinden eğitim gördü. Teröristlerin aynı noktada aldığı bir diğer eğitimse topçu atışları ve havan topları konusunda oldu. Terör örgütü DAEŞ'a karşı kurulan koalisyonun başını çeken Amerika, Fırat'ın doğusundaki Haseke ve Deyrizor kamplarında PKK-YPG'li teröristlere daha önce de çeşitli silahlı eğitimler ve tatbikatlarla destek olmuştu. Amerika ve öncülük ettiği koalisyon güçleri 2015'ten bu yana binlerce YPG-PKK'lı teröriste silahlı eğitim verdi. Teröristlere yönelik Amerika'nın bu eğitimi ilk değil. Yine Suriye'de Haseke ilinin doğusundaki Malikiye ilçesinde Türkiye ve Irak sınırına yakın bölgede YPG-PKK'lı teröristlere silahlı eğitim verilmişti. Çok sayıda Amerikan yapımı Bradley tipi zırhlı muharebe aracının kullanıldığı eğitimde YPG-PKK'lı teröristler hafif ve orta menzilli silahların kullanımı hakkında eğitilmişti.